Bak gerçekten bak. Ali bak saçmalama, tren kalkacak şimdi ne olur. Çantam kaldı zaten. Ben de istemiyorum onların evlenmelerini. Tamam mı?
Arkadaşlar Netflix'in ilk Türk orijinal filmi Yarına Tek Bilet'in artık e, yayında olduğunu büyük keyifle buradan duyurmak istiyorum ve başrol oyuncuları Dilan Çiçek Deniz ve Metin Akdülger an itibariyle canlı yayındalar. Eğer onlara sorularınız varsa bize Instagram'dan da ulaşabilirsiniz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. <laughs> Pardon.
O sırada kameraları gösteriyor.
Ke- kendimi bir anda okul müdürü gibi hissettim.
Buraya bakın çocuklar.
Evet. <laughs> Tekrar hoş geldiniz. Ya bir kere heyecanlı mısınız onu sormak istiyorum. İlk defa bir Türk filmi, Netflix'in orijinal yapımı şu anda yayında. Nasıl bir duygu ve siz onun, bu filmin, bu ilkin başrollerisiniz.
Ben çok heyecanlıyım. Ben kusacağım galiba. <laughs>
Gerçekten o kadar mı? Bu arada biliyorum ben baştan beri.
Huyudur. <laughs> Yani filmde izlersiniz.
Hiç kustu mu? Doğru söyle, hadi bakalım şimdi filmle ilgili son dedikoduları da Metin Akdülger'den alıyoruz sayın dinleyiciler.
Falan. <laughs> Ben de heyecanlıyım ama ben kusmayacağım.
Peki nasıl bir duygu? İlk hakikaten ben şu duyguyu merak ediyorum. Yani ileride hakikaten çoluğuna çocuğuna anlatacağın çok önemli bir şey ya. Bunu ben yaptım diyeceksin. Yani oyunculuk tabii ki devam edecek. Yani inşallah çok çok ilerleyen, ilerli, ilerleyen yaşlara kadar bu keyifli işi yapın. Ama bu ilk hep artık sizinle beraber.
Ya sen böyle deyince mesela heyecanlanmaya başlıyor insan.
Ha ben ben ittire ittire heyecanlandırıyorum anladığım kadarıyla.
Yani bu çocuklarınız evladiyelik bir şey. Ey işte falan.
Dikkat ettiniz mi bakayım evladım?
Ben <laughs> ben oralara bakmamaya çalışıyorum.
<laughs>
Ama hani şeyden dolayı çok heyecanlıyım. Gerçekten arkasında durup sevdiğimiz bir şey yapmaya çalıştık. Ve bence güzel oldu.
Güzel oldu mu?
Bence de güzel oldu.
Çünkü böyle bir şey de var. Bazen denk geliyorum. Ee, oyuncular mesela filmin montajından sonra böyle bazen hayal kırıklığına uğruyorlar. Ya hadi be keşke burası şöyle olsaydı, burası böyle olsaydı falan. İçinize sindi mi?
Sindi.
Çok sindi. Hiç ya en ufak bir şey bile olmadı yani.
Ama mesela şey gerçeği, yani her filmci için geçerli bu. Yani sadece oyuncular için de değil, yönetmenler için de. Hani kafandaki şeyin...
Birazcık daha yakından konuşmanızı rica edeceğim.
Yakına geldim.
Evet.
Ee, kafandaki şeyin yüzde hani seksenine ulaştığında bu çok euforik bir şey. Çok iyi bir şey.
Ha.
Hani yüzde yüzüne ulaşman imkansıza yakın. Hani ve yüzde altmışta yetmişteysen çok mutlu olabilirsin gibi bir şey. Ben yüzde seksen beşinde falan olduğumuzu düşünüyorum. O yüzden bence çok iyi.
Bayağı o zaman yukarılarda bir yerde. Peki filmi mesela ağız, sizin ağzınızdan böyle spoilersız böyle biraz dinlesek nasıl bir film, nasıl bir koku alacak bu filmi Netflix'te seyredenler, Yarına Tek Bileti Netflix'te seyredenler?
Ya önce şunu söyleyeyim. E, bu bizim üçümüzün hikayesiydi aslında. Ozan, Metin ve benim yaptığımız bir filmdi.
Hı hı.
E, Netflix daha sonra dahil oldu ve çok çok mutlu olduk. Ama Ozan zaten dört beş senedir bu filmi yapmayı çok istiyordu. E, ve
Kafasında çekmiş miydi? Bir de öyle bir durum vardır yani, orası öyle olur, burası.
evet, çoğu şeyi hallolmuştu ve zaten senaryo da çok çok hazır bir senaryoydu. E, o yüzden çok heyecanlandım şu an.
Tamam tamam ben devralıyorum.
Sen devam et.
Şöyle yani e, bu ya biz Ozan'la bu film için dört sene önce falan görüşmüştük
<laughs>
Hı hı.
ilk. E, ben o zaman Şişhane'de oturuyordum. Ozanların e, işte P T T film ofisleri de Şişhane'deydi. Ben bir gün evde otururken benim o zaman çalıştığım Bahar Kerimoğlu oyuncu koçum gibiydi ve o böyle ya işte Ozan Açıktan seni çağırıyor işte filmi için falan, ne diyorsun falan deyip böyle o şeye gittiğimi, ofise gittiğimi hatırlıyorum.
Hı hı.
O zaman çok heyecanlanmıştım. Ama sonra bir şekilde onlar yapamadı.
Ya,
Sonra ben başka bir işe başladım. O iş olmadı. Başka oyuncularla tekrar
o zaman bir audition olmadı ilk başta yani direkt sana geldiler.
daha audition yapacak bir... Ama yani şöyle diyeyim. Senaryo okuduk beraber. Ozan zaten değerlendirmişti beni. Yani daha audition sürecine gelmemiştik ama teklif edilmişti bana.
Hmm.
Ve hani ilk akıllarındaki kişi benmişim. Sonra da Ozan bunu söyledi. Onun üstüne şu an dört sene geçtikten sonra hani ben olmadım başkaları oldu falan derken Dilan'la bize kısmetmiş <laughs> aslında yani öyle oldu.
Evet. Benim de şansım oldu.
Sonra da
<laughs>
anlaşabildiniz mi ilk başta? Bir de o da çok önemli yani kan tuttu mu?
Metin'le mi?
Evet.
Ee, biz zaten bir dört sene, üç, üç dört sene önce bir reklamda
Dört sene, dört sene mi ya? Üç oldu doğru.
olmadı mı o kadar? Üç sene değil mi?
Evet. <laughs>
Bir reklamda beraber e, oynamıştık.
Hı hı.
Orada tanışmıştık zaten. O yüzden seviyorduk yani birbirimizi. Çok zor olmadı bizim için. <laughs>
Peki e, şimdi filmdeki karakterler, biraz evvel aslında bunu sordum ama e, normalde programdan evvel şeyle konuşacağım şeylerle ilgili konuşmayı istemem ama bu zor bir soru olduğu için en baştan bir sorayım demiştim.
Tamam.
Filmdeki karakterler sizi ne kadar yansıtıyor? Yani filmdeki Metin'le ya da işte Ali ile Metin ne kadar birbirine benziyor ya da Dilan sen ne kadar karakter, o, o karaktersin?
Hı hı.
Tamamı değil. <laughs> Kü- küçük bir elma bunu.
Yüzde kaç diye bir daha soracağım bu sefer.
<laughs> Tam yüzde olarak söyleyemeyeceğim bunu. Ee, ama ya ilişki özelinde gibi bir şey düşünürsek ben zaten e, Leyla gibi travmatik bir ilişki yaşamadım. O yüzden e, o konuda çok aynı değiliz. Ama onun gittiği yolla benim gittiğim yol şu an aynı aslında.
Hmm.
İkimiz de e, kendi benliğimizin farkına varıp, bireyselliğimizin farkına varıp, işte hayatının merkezine kimseyi koymadan ayakları yere basarak devam etme e, konusunda aynıyız <laughs> Leyla'yla.
Ne diyorsun?
Öyle diyorsa öyledir.
Oo.
<laughs>
Oğlum film bitti, çekim bitti artık ya. Tamam tamam.
Ya Ali, Ali için yani şöyle diyeyim. Ee, şimdi bir role yaklaşırken özellikle hani ortada buluşmak gibi bir şey gibi görüyorum ben.
Hı hı.
Yani sonuçta benim hayatımın da sürekli değişmekte olan bir dinamiği var. Ben üç yıl içerisinde, yani üç yıl önce Ali'ye çok benzer biri olabilirken bugün ondan çok daha farklı bir noktaya gitmiş olabilirim. Ama Ali özelinde şöyle bir şey söyleyebilirim. Mesela onun işte çok fiziksel durumlarından yola çıkarak işte mesela bir sağlık durumu var. O kadar olmasa da benim de bir sağlık durumum var mesela ve ben ilk oradan klik ettim Ali ile.
Hı hı. Ha, böyle bir empati duydun yani.
Yani oradan, oradan yakaladım.
Empati yapabildin.
Ondan sonra hayata baktığı yer işte bir avukat o. İşte, e, mesela deniz hukuku üzerine bir çalışma içerisinde mesela ben de deniz hukuku kita-, kitabı aldım, okudum falan.
Ciddi misin?
<laughs> Ama bu şey yani ya çok bayağı çalışmak değil ama hani o jargona hakim olmak, ne bileyim işte.
Ha, bayağı çalıştın yani. Çalışmış çalışmış arkadaşlar.
Çalıştım yani.
<laughs> Gördük.
<laughs>
Nezaket ediyor, çalışmış.
Yani şey, mesleki durumlar insanı çok tanımladığı için biraz oradan da yakaladım.
Şimdi e, biraz sonra çok zor bir soru soracağım. E, her, her ikinizin hayatına insanlar girdi çıktı vesaire. Bizim programın öyle bir şey tarafı yok. Ne derler, e, magazin tarafı yok. Hatta benim magazinim galiba hiç yok. Yani tamamen neyse boş gözlerle bana bakıyor. Hakikaten hiç yok. E, ama eski sevgilinize bir şey söylemek isteseniz ne söylemek isterdiniz? Eski ama gerçekten eski sevgilinize, yani kendi eski sevgilinize, yani Dilan Metin olarak eski sevgililerinize biraz sonra arkadaşlar, eğer siz de oralarda bir yerlerde bizi dinliyorsanız Dilan ve Metin eski sevgililerine çok önemli açıklamalar yapacaklar. kırk yılın başında bir reyting yapalım ya. kırk yılın başında yapalım yapalım artık ya.
Yes.
Oo.
İnanılmaz. <chuckles>
Peki bakalım, saat on yedi kırk bir Power F M'desiniz. Geveze Show'da Dilan Çiçek, Deniz ve Metin Akdülger'i ağırlıyoruz. Netflix'in ilk Türk orijinal filmi Yarına Tek Bilet şu anda yayında Netflix'te ve iki başrol oyuncusu da Geveze Show'da Power F M'de. Vallahi büyük onur, büyük ayrıcalık. Tekrar hoş geldiniz.
Tekrar hoş bulduk.
Tekrar hoş bulduk.
Şimdi biraz evvel sorduğum soruyu soracağım çünkü bugün bütün program boyunca bundan bahsedeceğiz. Eski sevgilinize ne söylemek isterdiniz diye. Şimdi e, anladığım kadarıyla filmdeki karakterlerle aslında çok da taban tabana aynı değilsiniz. Ee, mesela eski sev- eski sevgililerinizi biraz tarif etmeniz gerekirse nasıl insanlardı? İşte arkadaşlar bak size söylemiştim. Yavaş yavaş magazin başlıyor.
Eyvah.
Başlıyor.
Eyvah. <laughs> Bu, bu değil değil mi soru?
<laughs>
Yo yo ya isim, soyadı ve adres de alabiliriz.
<chuckles> Ne olur.
<laughs>
Ha tamam, ben o zaman <laughs>
Ne söylemek isterdiniz? Ya ilk önce şöyle söyleyeyim.
ne söylemek istemezdim de mesela, ne haber demezdim.
Hadi ya, o kadar kötü mü ayrıldınız?
<laughs> Yok yani oradan iyi bir şey çıkmaz yani ne haber dedikten sonra.
Diyecek bir şeyin yoktur ve o zaman ne haber <laughs> dersin diye yani.
Ha öyle mi?
Mesajla hani sadece ne haber diyorsan bence
Hiç bugüne kadar eski sevgiliniz size ne haber diye mesaj attı mı?
At.
attı.
Hadi be!
<laughs>
Evet arkadaşlar. Mesela bir dakika saatleri öğrenmek istiyorum. Saat kaçta attı, saat kaçta attı? Dilan dur ilk önce sana soruyorum. Kaçta geldi o mesaj, hatırlıyor musun?
Ya birkaç tane geldi öyle mesajlardan.
Mesela kaçtı saatler genelde ne haber mesajı?
O yüzden <laughs>
Hadi biz bizeyiz ya. Yabancı yok, Nesli var. Sen yabancı değilsin.
daha çok geç, geç saatlerde.
Geç saate.
Evet.
Bu böyle geç saatten sonra atılan ne haber mesajı.
Neydi? How I Met Your Mother'da ne diyordu? Saat ikiden sonra atılan mesajlar mı? Hiç hiç. Yani ikiden sonra asla hiç kimseye cevap vermemen lazım.
O, o bir şarkı sözü değil miydi ya?
Ama yok, How I, hakikaten How I, How I Met Your Mother'da vardı.
Yok be. İkiydi değil mi o?
İki.
İkiden sonra gel, geldiyse de ben cevap vermemişimdir. How I Met Your Mother'dan öğrendiklerimi hayatıma uyguluyorum.
Aferin. <laughs>
Hakikaten.
<laughs>
Peki cevap vermemek mi lazım mesela bu mesajı? Yani böyle ne haber mesajı cevapsız bir mesaj mıdır?
Yani bittiyse bence cevap vermek çok gerekli değil. Gerek yok ya.
Yani iyi de iyi bir cevapsızlık ya.
İyi.
İyi.
Oo, bu da çok ağır.
<laughs>
Düşünsene, ne haber? İyi.
İyi.
Nokta falan da yok değil mi? Sadece iyi. Boş.
İyi. <laughs>
Hatta i harfi de küçük yazılmış yani. Hepsi küçük.
Aynen.
İyi. He.
Özensiz bir iyi yani.
Ee, peki ne söylemek isterdin Dilan eski sevgiline?
Hiçbir şey söylemek istemezdim biliyor musun? Ya çünkü bana şey gibi geliyor. Zaten bittiyse söylenecek bir şey kalmadığı için bitmiştir. O saatten sonra ne söylesen de boş zaten. O yüzden
Bittiyse bitmiş midir?
evet.
Net.
Evet.
Yani net midir? Bitmişse bitmiş midir? Bilmem, soruyorum.
Bitmişse bitmiştir yani. <laughs> Herhalde öyledir.
Peki me- mesela örnek veriyorum işte kız arkadaşın geldi dedi ki e, affet beni.
<laughs> Öyle olmuyor be.
<laughs>
<laughs>
Ne bileyim yani öyle arabesk bir durum yaşanıyor.
Affedeyim tamam o da hani iyi affettim iyi derim o zaman yani.
Ha iyi affettim o kadar.
<laughs>
Yani, hadi o zaman bir çay içelim olmaz mı mesela o haftan sonra?
Olmaz.
Dilan?
Yok ya.
Yok çay falan yok.
Ben direkt şey, hayır.
Net.
<laughs>
As- aslında tabii bu arada e, ya bu, bu sorunun filmle çok ciddi bir alakası var.
Kötü.
Yani bugün bu soruyu böyle çok e, ortaya da aslında sormuyoruz. Eski.
Yani bu arada pardon.
Tabii ki.
<laughs>
Bak böyle deyince şimdi anlatacak.
Ben şu spoiler'ı almak için neler yapıyorum ben söylemeyeyim diye.
Bir ke-, bir kere bir kere ne olmuştu biliyor musun? Aman yok yok.
Ne oldu?
<laughs> Ya zaten Leyla'nın, e, böyle bir eski sevgilisine o içini döktüğü bir sahne var ya.
Hı hı.
E, o yüzden galiba benim artık bir şey de söylememe gerek yok. Hani bir çok bir şey söylemek istersem o sahneye atacağım galiba. Sadece kesip böyle.
Ha zaten ölümde çekilmiş versiyonu da var.
<laughs> Çekilmişi var. <laughs>
Peki son, son bir şey merak ediyorum. Ee, zaman zaman böyle oynadığınız karakterle ikiniz de ilk defa oyunculuk yapmıyorsunuz. Uzun zamandır bunu yapıyorsunuz. Zaman zaman oynadığınız karakterler özel hayatınıza de giriyor mu? Yani mesela birdenbire örnek veriyorum Elif e, Karakter önemli değil. Ayşe'yi oynamışsın. Ayşe birdenbire Elif'in hayatında birdenbire böyle bir kafayı çıkartıp bir şey söyleyip tekrar içeri giriyor mu?
Oluyor biliyor musun? Ya bu arada Elif de şey, e, yarın sete başlıyorum başka bir işe.
Hı hı.
Oradaki karakterimin adı da Elif.
O, öyle.
<laughs>
Wow.
Süper.
Öyle. <laughs>
Evet, biz bu bilgiyi almıştık diye tamamen sallayabilirim arkadaşlar.
Benim, <laughs> benim için de öyle.
Oluyor mu hakikaten?
Oluyor yani. Şöyle, her oynadığın şeyden bir şey öğreniyorsun garip bir şekilde. Yani garip bir şekilde değil, yani normal bir şekilde aslında da. Yani bir perspektif kazandırıyor sana hayatta.
Hı hı.
Yani mesela çok başka bir yerden bir örnek vereyim. Mesela şey, e, bir kere bir padişah oynamıştım mesela. Ve işte böyle öfke problemi olan bir adamdı gerçekten.
Hı hı.
Ve öfke problemime dair çok garip bir perspektif vermişti bana. Ve o sayede böyle başım çok büyük belaya girecek bir durumda kendimi kontrol edebildim.
Ya da tam tersini de yapabilirdin. Padişah gibi ortaya çıkıp milleti.
Tabii kılıçla girebilirdim.
<laughs>
<laughs>
Böyle
Onu da yaptım da neyse tamam, şey yapmayayım şimdi.
Levye yerine kılıç çıkarıyor böyle.
Eğer bizimle beraber kalırsanız biraz sonra Metin Akdülger itiraf ediyor.
Kılıçla daldım.
<laughs> Bu arada tekrar tekrar çok teşekkür ediyoruz. İkiniz de kırmadınız bizi. Ya hiçbir ön, önceden bir şey konuşmadan hakikaten böyle kamikaze gibi stüdyoya girdiniz. Bütün sorulara, bütün içtenliğinizle yanıt verdiniz her ikiniz de. Çok teşekkür ederim. Çok kalpten teşekkür ediyorum.
Rica ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, eğer seyretmediyseniz tavsiye ediyorum. Filmle ilgili sadece şunu söyleyebilirim. Film sıcak.
Evet.
Vallahi yani sıcak. Yani hani bazen bir filmi açık anlatmak için kelime ararsın. Bu sıcak bir film. Bizden herkes kendinden bir şey bulacak. Bir parça bulacak. O ayrılıklarda da bulacak, aşkta da bulacak. Efendime söyleyeyim filmin içindeki tatsızlıklarda da bulacak. Bir parça hepimizin içinden bir şey ya da bu filmden bir parça hepimizin içinde var. Çok teşekkür ederim. Hayırlı uğurlu olsun. Öyle denir değil mi?
Aynen.
Teşekkür ederim.
Netflix'in ilk Türk orijinal filmi Yarına Tek Bilet şu anda canlı yayında. Evet ya, işte bu, süpersiniz. <laughs> Çok çok teşekkür ederim.
O gelmedi ama woohoo falan dememiz gerekiyor değil mi?
Süpersiniz. Yok yok ya vallahi ağzınıza sağlık. Tekrar tekrar çok teşekkürler.
Diyorum ki çok eminsin ya gelecek seninle diye.
Sen gelene kadar öyleydi, evet.